Alimlerimiz bu meseleyi de tartışmışlar. Bir kimse abdestsiz namaz kılarsa ne olur? Niye abdestsiz namaz kıldığına bağlı biraz meseleyi tafsil edelim demişler. Bir kimse insanlardan utandığı için abdestsiz namaz kıldıysa buna kafir oldu diyemeyiz. Burada sanki insanı kurtaran bir şey var demişler. Ama tembelliğinden dolayı veya hafife aldığından dolayı abdestsiz namaz kılarsa bir kimse kafir olur demişler. Çünkü burada namazı ve abdesti hafifsemek vardır, istihfaf vardır. Bir şer'i işi, bir dini meseleyi hafife almak, küçümsemek, önemsememek küfürdür demişler. Bu tıpkı şuna benzer demiş alimlerimiz. Bir kimse bilerek, isteyerek kıble istikametinden başka bir yöne dönüp namaz kılarsa kafir olur. Bir mazereti yoksa araştırdı kıbleyi, kendi içtihadına göre bir yön belirledi. O tarafa durdu ve namaz kıldı. Sonra anlaşıldı ki kıble o taraf değilmiş. Bu insan kafir olur mu? Olmaz. Hatta bu insan sevap alır. Bir kısım alimlere göre bu insanın o namazı iade etmesi de gerekmez. Ama bir kimse kıblenin ne tarafı olduğunu bildiği halde başka bir tarafa durursa bu namazla alay etmek, namazla istihfaf anlamına gelir demişler. Dolayısıyla bu kimsenin küfründen korkulur. Elfaz-ı küfür, ef'al-i küfür meselesi de son zamanlarda epeyce bir hafife alınır oldu, epeyce bir unutulur oldu. Bunu da inşallah böyle bir gün detaylı bir şekilde ele alalım. Bir kısım meseleler bir kısım kitaplarda küfür olarak ele alınmış, ifade edilmiş. Baktığınızda üzerinde konuşulması, düşünülmesi gereken şeyler olarak görünüyor. Bunlarla dinin erkanını, asli unsurlarını inkar bir olmaz. Bunlarla diğerleri arasında bir tefrik gözetmek lazım. Bir kısım incelikler var inşallah. Bir ara vakit bulursak bu meselenin üzerinde dururuz.